Dostum bugün S iki bin type beat yapıyoruz, tamam mı? B P M'i yüz beş yaparak başlayalım. Ama bassla başlayalım dostum. C T R L B, C T R L B sana soruyorum. Şunu da şöyle yapsam. Bana bir, bana bir, bana bir clap moruk. O da şöyle bir dizelim çünkü farklı. Aa, çok bebeğim tasem. Vah, bu şöyle koysam üçlü oluyor mu? Üçlü olmuyor. Tam şu üçüncü noktaya dalgamı koymak istiyorum. Şurada üç tane lavuk var bu çizgiden önce. Aynen. God damn bitch ass asshole. Oh, çit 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 çit. Tabii bir de open it, open it yani eklemek lazım abi. Çok önemli. Sample starter bir, bir bakalım abi. Dümenden böyle bir ekleyelim bir şeyler. Dur yazma artık ya. Bu ne? İnşallah. Ne diyeyim yani? Bu niye kısık ha? Böyle iyi gibi. Dümenden ikili ikili. Abi şimdi buna geldik melodinin down down dediği yere. Ma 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 ma. Güzel bir piyano ya da plak tarzı bir şey arıyorum. Sinsi. Sinsi. Ben bunu biraz daha manipüle. Manipüle. Ma- Ne oluyor amına koyayım? God damn my asshole. Birisi abone oldu dostum, lanet olsun. Keşke Kick'ten abone olsa. Ambient like motherfucker you sucker. Ya şu lavuğun şu sesi var ya bak. Şu sesi beni çok rahatsız ediyor. Vuracağım şimdi ağzını yüzünü. İndir abi aşağıya dalgayı.
Bunu eklemem lazım diye düşündüm o yüzden. Heh. İşte bu. Oğlum bu ses. Ne oldu lan, takılı kaldı, bozuldu ama. Bu ses iyiymiş ha. Aynen. üçe kadar. Oo. Oğlum bu ne?
Dat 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 damn.
Ya muhtemel olarak bana şöyle bir şey lazım. Ne diyebilirim? Aragaz mıydı lan o? Ay gaz. Aragaz Sound. Bu ne?
Yine severdim. Papa. You know.
İsmimi sayıklamalı. Lanet şehir adamı. Düşüm taşı karalı. Hebetten Adanalı. Bunalıp güneş taradım. Olmalı cebim paralı. Manyak eder adamı.
Ay.
Tepe bab benim sarayım. İsmimi sayıklamalı.
Çık bu bokun içinden yetmez para. Kafayı kırıyorum dert dört nala. S C'ye bastım durmadı hayat. Ne zaman düzeleceğiz ölünce mi baba? Çık bu bokun içinden yetmez para.
Fena dayı.
Kafayı kırıyorum dert dört nala. S C'ye bastım durmadı hayat. Ne zaman düzeleceğiz ölünce?
İsmimi sayıklamalı. Lanet şehir adamı. Düşüm taşı karalı. Hebetten Adanalı. Bunalıp güneş taradım.
Woo!
Olmalı cebim paralı. Manyak eder adamı. Tepe bab benim sarayım.
Çok fena.
İsmimi sayıklamalı.